Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel rengimle çok gösterişli iki seferde giden bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. yetmiş iki numara. Bu da multi şifon kumaş e, örnek mendili olarak kullanıyorum. E, yazma olarak da kirli pudra olarak da piyasadaki yazmalardan alabilirsiniz. Şöyle zaten tuhafiyelerden aldığınızda genellikle polyester kullanıldığı için e, orada ip de oluyor. E, yazmanıza uyumlu olarak kirli pudra rengini alabilirsiniz diyelim. Evet, oyamızın yapımına geçmeden önce ben zürafa yönünden bahsedeceğim kısacık. Şöyle ben zürafamı kendi yönüme doğru kıvırarak soldan sağa doğru e, işliyorum ve aynı bu yönde de oyama başlıyorum. Bu yüzünü beğendiğim için. Sizler şu arka yüzünü beğeniyorsanız da oyanızı buradan kurabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Soldan sağa doğru işlemek de doğrudur. Sağdan sola işlemek de doğrudur arkadaşlar. Tamamen el alışkanlığıdır diyelim ve oyamızın yapımına geçelim. İpinizin markası ne olursa olsun arkadaşlar iyice ne esnekliğini gerdirerek alalım. Bu size düğümlerinizin kolayca kilitlenmesini, pırpırlarınızın dönmemesini ve deliksiz zürafa yapmanızı sağlayacak. E, uygulayın, kendiniz keşfedin arkadaşlar. Benden size tavsiye diyelim. Oyamızın yapımına geçelim. Hava biraz karanlık. Şöyle ışık yaktım ama parladı. E, alt yolumuz bu şekilde kuyumcu kafesi olarak ilerleyecek arkadaşlar. Size kalmış. İsterseniz e, kuyumcu kafesi olmadan da <clears throat> üst yolunu yapabilirsiniz. Ben bu kuyumcu kafesine çok yakıştırdığım için bugün bu şekilde anlatmak istedim. Öncelikle bir zürafa ile başlayalım. Zürafamı yaptım. Üste çıktım. Zemindeki ilk zürafama indim. Tekrar benim e, zürafalarım çok sıkı olmuş. Seyrek de yapabilirsiniz. E, bu kuyumcu kafesini biraz daha seyrek daha güzel olacaktır. Ben hazır zürafa varken bunun üzerine anlatımını yapmak istediğim için böyle sıkı oldu benimki. Sizlerinki seyrek olsun. Hem daha güzel duracaktır hem de kolaylıkla biter. Aşırı seyrek değil tabii arkadaşlar. Ucunu kaçırmayalım. Bu şekilde benim zürafam sona erdi burada. Kuyumcu kafesi fil dişi olarak nasıl bildiğiniz bir yöntemse bu. Alt yolumuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen üst yolumuza geçelim. Ben modelin zaten devamını anlatıyorum. Şöyle bir ipimi takayım.
İğnemde yirmi altı numara ucu küt bir iğne, kısa bir iğne. Zürafa çekiminde kullanılıyor normalinde. Ben elime uygun bir iğne olduğu için küçük, ben küçük iğne seviyorum. Ama kesinlikle ince bir iğne olması lazım. Fark etmez, büyük olabilir, kısa olabilir ama ince olsun arkadaşlar. Ee, ince yaptığınızda gözlemeleriniz de ince olmuş oluyor. Böylelikle çok şık, e, güzel işçilikler çıkarırsınız. Tavsiyemdir. Öncelikle kuyumcu kafesimize bir düğüm atalım. Hemen diğerine bir köprü oluşturalım. Şöyle büyükçe bir köprü oluştu zaten. Siz daha seyrek yapacak olduğunuz için bu aynı yine köprü büyüklüğü fark etmez. Şöyle ortaya doğru geldim. Yani köprünün ne kadar büyük olursa olsun şöyle ortaya gelin. Buraya üç tane pırpır yapalım. Çok büyük pırpırlar olmasın. İğne oyası zerafettir arkadaşlar. Böyle kocaman pırpırlar yapmayın. Minimum seviyede küçük pırpırlar yapın. Hem de dönmez böylelikle, daha küçük, daha şık göründüğü için. İpimizin esnekliğini aldığım için zaten şöyle iki parmağımla bastırdığımda da kalıp gibi oluyor. Şimdi buradaki baştaki pırpırıma üste aldım. En baştaki pırpırıma da geriye alıp şöyle bir köprü oluşturacağım. Bu köprünün büyüklüğü şöyle olsun. Yani pırpırların üzerini kaplayacak şekilde, şöyle delik görünecek şekilde. Hemen bir düğüm ile geçelim. Bir tane pırpır yapalım. Minik bir pırpır. Yani pırpır olduğu belli olacak şekilde. Ve bir sık iğne, deliksiz bir sık iğne düğüm şeklinde. Tekrar bir pırpır. Bir düğüm bir pırpır şeklinde beş tane pırpır olana kadar devam ediyoruz. Beşinci pırpırımızı yapınca şu alttaki pırpırımıza bir düğümle inelim.
Oradaki düğümümü buraya inmiş oldum. Hemen önümdeki ilk kuyumcu kafesine şöyle bir iniş yapacağım. Şöyle bir verevli iniş olsun ki dümdüz bir iniş olmasın. Görüntüsü güzel dursun. Şöyle. Tekrar köprüyü oluşturup geriye alıyoruz. Burada eklememi yapacağım. İp eklemesi böyle yuva altlarında olmalıdır. İpim bir tık uzun olsa da orada feda etmek zorundayım. Çünkü ekleme yeri, diğer ekleme yeri diğer üstteki yuva yeriydi. Oraya kadar da kamera önünde cebelleşmeyelim arkadaşlar. Şöyle hemen eski ipimi yatırıp yeni ipim önümde olacak şekilde eski ipi sola yatırıp yeni ipimi de önüme sağ tarafa bir düğüm hemen atıyorum. üç tane pırpırdan sonra yeni ve eski ipimi de keseceğim. Sapasağlam bir ip eklemesi yaptım ve tertemiz, bakın sıfır kesebilirsiniz. Hiç kırpık bırakmayın. Keskin bir makas ile bu iş tamamdır. Bakın hiç ipin nasıl eklendiği belli olmayacak arkadaşlar. Böyle güzel bir ekleme yaptık. Hemen pırpırımızı bir düğümle üste alalım. Baştaki pırpırımıza geri alalım. Bir düğümle yuvaya geçelim. Ve bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi bu üst yolumuzu e, direkt zürafa üzerinden de yapabilirsiniz. Zaten piyasada var bu model. Gördüğünüz bir model. Genelde e, iki kat zürafanın üzerine yapılıyor. Ben de bugün kuyumcu kafesinin üzerine yapmak istedim. Hazır kuyumcu kafesim vardı kenarda. Yaparsanız da dediğim gibi önce zürafayı geçiyoruz ya yazmanın. Tekrar dört kenar olarak bir e, zürafa daha geçerseniz oyayı, bu üstte yaptığımız oyayı oraya kurarsanız daha şık olacaktır. Tek kat zürafanın üzerine işlemektense iki katın daha şık olacağını düşünüyorum.
Düğümü sıkmadan şu inişinden emin olun. Bakın şura düşüveriyor hemen, şu üçlü pırpır düşüyor. O yüzden böyle düğümü sıkmadan şöyle iğnemle arkadan buradaki düğümü yukarıya kaldırıp düğümü sıkıca tutuyorum ve ipimi çekip kilitliyorum. Böylelikle güzel bir iniş yapmış oldum. Ve oyamız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Gerçekten çok şık, çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Böyle tek renk yazmalara yapılabilecek en güzel oyalardan biri bence. Ee, sıkı bir zürafa üzerine yaptım. Ben bu kadar da sıkı olmasına gerek yok. Sizler daha seyrek yapıp bir tık daha araları açılabilir. Ben dediğim gibi hazır olan bir kuyumcu kafesinin üzerine işlediğim için baştan başlamak istemedim. Dilediğiniz renk yazmalara yapabilirsiniz. Ee, iki renk olarak da yapılabilir. Çiçekli yazmalara boncuklu oya olarak da yapılabilir arkadaşlar. Şuradaki ikinci pırpırı yaptığımızda bir tane bir ışıltılı kum boncuk, dilediğiniz renk bir kum boncuk ekleyebilirsiniz. Böylelikle boncuklu bir oya da olmuş olur. Ortasında da tohum görüntüsü olmuş olur. Umarım beğenmişsinizdir. Ekran görüntüsü alabilirsiniz örnek çıkarmak için. Buraya kadar da izlediyseniz hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Bol bol siparişler alırsınız. Fiyat bilgisine geçelim arkadaşlar. Şöyle de hemen sağdan sola çalışan arkadaşlarım da izliyor. Bu şekilde de ekran görüntüsü alabilirsiniz. Fiyat bilgisine geçelim. Ortalama bir işçiliğiniz varsa arkadaşlar, bu ne demek istediğimi bilirsiniz. Bundan bile daha güzel işçilikleri olan arkadaşlarım var. O yüzden herkesin işçilik fiyatı aynı değildir. Vereceğim fiyat bilgileri de benim uydurduğum bir fiyat bilgisi değildir arkadaşlar. Piyasası, yani Instagram'dan satış yapan arkadaşlarımın belirlediği fiyatlardır bunlar. Ortalama bir işçiliğiniz varsa en az, tabii bu sıklıkta değil. Benim gibi bu kadar sıkı yapmayın. Bu sıklıkta olmazsa ortalama olarak da bin T L'den başlayabilir. Ee, dediğim gibi işçilik güzelse artar, bin beş yüzü de aşar gerçekten. Yani fiyatları aşağıya çekmek için kuyum, kuyumcu kafesi yerine sadece zürafa üzerine de yapıp seyreltebilirsiniz. Fiyatı aşağıya çekebilirsiniz. Acemiyseniz, yeni öğreniyorsanız da bu fiyatlar beş yüz altı yüz T L'lerden olabilir. Öneri olarak sizlere üç tane fiyat bilgisi verdim. Hangisi size uyarsa, mantığınıza el veriyorsa e, o fiyatı verebilirsiniz müşterinize.
Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. E, yapan herkese kolaylıklar dilerim. E, bu tarz modellerimin devamı için bana destek verirseniz, beğenip izleyip e, izlenmesini sağlarsanız karşılıklı alışveriş yapmış oluruz arkadaşlar. Ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış oluyorum. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.